Selam arkadaşlar, bu videomuzda Facebook hesabınızı kalıcı olarak nasıl silebilirsiniz onu anlatacağız. Öncelikle internet sitemizde yer alan Facebook hesabı silme yazımızda bulunan Facebook hesap silme linkine tıklıyoruz. Aynı işlemi isterseniz internet tarayıcısının adres bölümüne bu linki yazarak da ulaşabilirsiniz. Facebook hesabı sil sayfasında hesabı sil butonuna tıklıyoruz. Bu şekilde bir uyarı penceresi ile uyarı penceresi açılacaktır. Buradaki şifre bölümüne Facebook hesabımızın şifresini yazıyoruz. Facebook hesabımızın şifresini yazdıktan sonra buradaki uyarıda belirtilen ve buradaki uyarıda istenilen fotoğrafların bütün hepsini işaretliyoruz. Evet. Bizden istenilen fotoğrafları işaretledikten sonra altta yer alan Tamam butonuna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Facebook hesabını kalıcı olarak silme işlemini yapmış bulunuyoruz. Ve bu şekilde karşımıza bir pencere açılacaktır. Yani 14 gün içerisinde Facebook hesabımız silinecek. Ancak bu 14 gün içerisinde Facebook hesabımıza bir daha giriş yaparsak Facebook hesabımız aktif olacaktır. 14 gün boyunca Facebook hesabımıza bağlanmazsak Facebook hesabımız kalıcı olarak silinecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti.